Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Gelin. Bugün yatak odamı hem yatak odası olarak kullanacağım hem stüdyo olarak kullanacağım. Burayı dekore edeceğiz. Burada bu şekilde stickerlar var. Şu duvarı boyayacağım ama rengi sürpriz olsun. Onu boyarken görün. Bunların hepsini sökeceğiz. Şuraları düzelteceğiz. Ve yepyeni bir arka plan yapacağız arkadaşlar. <laughs> Stickerların hepsini söktüm. Şimdi plakları sökeceğiz. Onları da nasıl sökeceğim hiçbir fikrim yok. Söktük bununla. Şimdi bunları söküyoruz. Bunları nasıl? Ay duvar kalkıyor. Komple duvarı mı sökeyim? Hı. Komple. Nasıl boyayacağız? <laughs> Boyayamazsam burası böyle kalacak şu an. Çok <laughs> çok eğlenceli. Gözüme toz kaçıyor. Bir poşet dolusu duvar. Boyacı amca bana bunları verdi. Gelin beraber açalım. Öncelikle böyle bir bant verdi. Böyle köşeleri tam net gelsin diye etrafını bununla bantlayacakmışız. Böyle bir fırça var. Of, inşallah kolay olur. Boyayı buraya döküp buradan alıp fırçayla duvarı boyayacağız. Çok güzel. İçine bir bardak normal su bardağıyla 200 milim yani su dökeceğiz ve iyice karıştıracağız. Neyle karıştıracağız? Karıştıracak bir şey almadım. Şöyle bir <laughs> kaşığım vardı. Bunu artık feda ediyorum. Suyumuzu döküyoruz. Yakınlaşsan mı acaba? Bunu ama çok iyi karıştırmamız gerekiyor. İyice kıvam alması gerek. Gelen paketlerimi açıyorum. İzmir fırçadan boya fırçası gelmiş. Severiz. Bazı influencerlar böyle fırlatıyorlar ya hediyeleri. Oh my god! <laughs> Şimdi fazlasını böyle bıraktım. Bak.
İyice yedir, iyice.
Böyle olması gerekiyor çocuklar.
İtinayla boya yapılır. Aşkım benim burnuma boya sürsene. <laughs> Burnuma boya süren bir sevgilim yok, ben süreceğim. Boya yapınca böyle olmuyor mu? Aşkım annenin arasana görüntülü. Amarat olduğumu belli etmeliyim. Keşke yüzümü boyamasaydım, rezil olacağım.
Ay inanmıyorum sana.
<laughs>
Maşallah. Maşallah. Burnun hep boya mı olmuş?
Bilerek yaptım, biraz filmlerdeki gibi olsun.
İyi yaptın. Aferin sana.
Selam. Şimdi pervazları boyuyorum. Hemen gösteriyorum. Bir saniye. Zor. Allah boyacılara sabır versin diyor ve duvarımı gösteriyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1, kayıt. Kamera bana dönükmüş. Ben karşıya dönük sandım. Neyse hemen çeviriyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Az önce izlediğiniz video 5 gün öncenin videosu aslında. Benim içime sinen en iyi videolarımdan biri oldu diyebilirim. Ya çekerken ayrı eğlendim, kurgularken ayrı ayrı eğlendim. Ya o kadar içime sindi ki arkadaşlar arka plan. Çok mutluyum. Şu an çok sade ve şirin, şık görünüyor bence. Kendi tarzıma göre yapmaya çalıştım. Çok zorlandım açıkçası. Şimdi diyeceksiniz ki ne var ki 3 parça bir şey. Ama tablomla ledlerimin uyum sağlamasını istediğim ışıklar nasıl daha iyi olabilir, bunlarla biraz uğraştığım için videom bir tık uzun sürdü. Bundan sonra bütün videolarımı bu arka planda göreceksiniz. Tabii ki hani böyle wow kusursuz bir şey tabii ki değil. Mesela şu an <laughs> öndeki duvarı boyamadım. Sadece arka duvarımı boyadım. Çünkü hem boyam yetmedi hem de biraz zordu. O kadar uzun zaman sonra video atıyorum ki kamera karşısında konuşmak biraz heyecanlandırıyor beni. Neden uzun zamandır video atmadığımın bir sebebini açıklayacağım. Biliyorsunuz ben dişlerim için plak kullanıyorum. Dişimin arası oldukça açıldı. Ben bunu söyleyeyim ki ileride yorumlarda o dişinle vesaire gibi yorumlar <laughs> görüp üzülmeyin. Bayağı açıldı ve hani iyice açılacak bu ki oraya implant yapalım. Ve bu benim özgüvenimi o kadar düşürdü ki Instagram'a story atmıyorum, fotoğraf çekilmiyorum. Ya dedim ki ne yapıyorum ben kendime? İnternette gördüğümüz onca insan kusursuz değil yani, hani kesinlikle siz de öyle düşünmeyin yani, kusursuz insan yok zaten. Dedim ki ben neden çekmiyorum ya? Neyinden çekiniyorum yani dişimin hani? Sonuçta bu bir tedavi süreci. Dedim ki silkelen Bircan, kendine gel ve çek video dedim.
Gaza geldim. Umarım. <laughs> Bir dakika, kamera. Kamera şu an netle beni. Evet. Yeni bir kamera aldım da. Şöyle ben nereye gidersem gideyim onları çekiyor ama <laughs> alışamadım. Dur, dur. Dur. Evet, sakin ol. Bu video atmadığım sürede bile o kadar çok yorum aldım ki hani şey diyemeyeceğim. Yüzlerce, binlerce değil. Belki az ama benim için o kadar motive edici yorumlar aldım ki anlatamam ya. Dedim ki ben video çekmeliyim. Demek ki olduğum gibi yansıtıyorum kendimi. Enerjimi insanlar beğenmiş ki video atmalıyım dedim. Böyle bir açılış yapmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buradaki kalbi görünce lütfen aklınıza like gelsin. Like butonuna basın. Bir de şurada YouTube yastığım var. Bu da abone olun. Lütfen, sizleri seviyorum. 1000 aboneye az kaldı. 1000 abone evet az. Ama benim için büyük bir başarı. Lütfen izleyin, izlettirin. Hoşçakalın.